Resmi yükleyebilmek için öncelikle resmin bilgilerine ihtiyacımız var. Files diyorum. S'yi büyük yapalım. Tek tırnaklar içinde ürün resmin ürün resmin temporary name'ine ihtiyacımız var. T M P alt çizgi name. Burası önemli. İsmine sahibiz zaten. İsmi buradaydı. Ürün resimdi. Şimdi burasında yapacağımız şey yükleneceği dizini belirtmek. Yükleneceği dizini belirtmeden önce yolunu belirtelim. Ürün resim yol eşittir diyelim. Biz şu anda bakarsak nerede olduğumuza, yönetimin içindeyiz, ürünün içindeyiz. Bir geriye gidersek yönetime geliyoruz. Bir geriye gidersek buraya geliyoruz. O zaman klasörler oluşturarak devam edelim. Projeden oluşturalım. Folder diyorum. Alt çizgi uploads. Uploads alt çizgiyle oluşturdum. Bunun içine resim diyeceğim. Resmin altına da ürün diyeceğim. Evet, şimdi bakarsak yolumuza bir geri gidiyoruz. Daha sonra bir daha geri gidiyoruz. Ana dizine geçiyoruz. Buradan Uploads'a geçiyoruz. Uploads. Daha sonra resme geliyoruz. Noktalı virgüle sonlandıralım. Hata gelmesin. Daha sonra da ürüne geliyoruz. Yolu belirtiyoruz. Burasını da ürünün resmiyle, ürünün ismiyle birleştiriyoruz. Evet, şu anda yol belirtilmiş oldu. Burada, burada bölüde yapalım. Ürün resimle birleştirildiği yer yolu oluyor. Bunu move uploaded files komutu ile yükleyeceğiz.